İyi akşamlar. Bugün iki Kasım iki bin on dokuz Cumartesi saat yirmi bir on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda bin iki yüz altmış yedinci Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı on milyon yedi yüz seksen yedi bin iki yüz altmış üç Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı yedi milyon iki yüz yetmiş dört bin yüz doksan dört Türk Lirası. Geçen üç çekilişten devir tutarı dört milyon dokuz yüz otuz iki bin yüz kırk sekiz Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden kırk dokuza kadar sıralı olarak dizilmiş topların bulunduğu küremizi çalıştırıyor ve topları küre içerisine bırakıyorum. altı şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. İlk şanslı numaramız kırk dört. İkinci şanslı numaramız kırk beş. Üçüncü şanslı numaramız otuz iki. Dördüncü şanslı numaramız altı. Beşinci şanslı numaramız yirmi dokuz. Altıncı şanslı numaramız otuz bir. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. kırk dört, kırk beş, otuz iki, altı, yirmi dokuz, otuz bir. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. altı, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, kırk dört, kırk beş. Çıkan numaraları son bir kez daha tekrar ediyorum. altı, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, kırk dört, kırk beş. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.